Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir BÜYÜKAKIN yayınladığı bir mesajla on yedi Ağustos depreminde hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, yakınlarına sabırlar diledi. En büyük felaketin tedbirsizlik olduğuna dikkat çeken Başkan BÜYÜKAKIN, AFAD ve Gebze Teknik Üniversitesi ile yürüttüğümüz Kocaeli Afet Zararlarının Azaltılmasında Akıllı Şehir Uygulaması projesiyle şehrimizde deprem uyarı ve acil müdahale sistemini kuruyoruz. Böylece Türkiye genelinde deprem erken uyarı sisteminin altyapısı ilk kez Kocaeli'de oluşturulacak. İlimizdeki riskli binalar, altyapıda elektrik, doğalgaz, su boruları, baraj, göller ve kanalizasyonlar, sanayi alanları detaylı inceleniyor. Erken uyarı sistemi sayesinde Kocaeli ve çevremizde yaşanacak olası bir depremin zararlarının azaltılmasında büyük bir adım atılmış olacak. Olası bir deprem anında sistem faaliyete geçtiğinde AFAD tarafından erken uyarı sinyali verilerek depremden önce fabrikaların gaz, su, elektrik ve patlama meydana getirecek tüm sistemleri etkisiz hale getirecek. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Türkiye'de ilk defa bu sistemi kuran belediye olarak ülkemize örnek ve model olacak açıklamasını yaptı. Başkan BÜYÜKAKIN sözlerine şöyle devam etti. on yedi Ağustos depreminde vefat etmiş olanlara bir kez daha Yüce Allah'tan rahmet, kalanlara ise başsağlığı ve sabır diliyorum. Rabbim bu acıları bir daha yaşatmasın.